Kardeşim sende bir cihaz var. Bak bu var. Bu nasıl kullanılır? Aa, bu neyi gösteriyor? Bilinçaltının gücünü gösteriyor. Pozitif olumlamalar çok sonra. Yani bu işin negatifi kaydı bittiği zaman çok sonra söylemek lazım. Bilinçaltı nasıl koşullanır? Neye koşullanır? Ee, başarısızlığa nasıl koşullanır? Örnek veriyorum. Şimdi <laughs> çok güzel madde madde yazmış bakın.
Harikasın.
Gözükmüyor galiba.
Ha.
Böyle bir, iki, üç diye. Diyor ki benim diyor hocam adım yirmi altı gün adı konulamamış kızcağız. yirmi altı gün. Nüfus kağıdı yedi yaşında okula başlayacağı gün çıkartılmış. on üç yaşında dişi kırılmış. beş yıl demiş ki doktor on sekiz yaşını beklememiz lazım demiş. beş yıl kırık dişle yaşamış. Liseyi bırakmış. yedi yıl sonra açık liseye girebilmiş. Şimdi bakın bunun hepsinin özet bir cümlesi var. Ve bu özet cümlenin nereden geldiğini söyleyeceğim. Şoka gireceksiniz. Tabii buna benzer başka örnekler de vereceğim. Sonra bilinçaltı nasıl koşullanır ondan bahsedeceğiz. Daha sonra bilinçaltını başarı için nasıl koşullarız ondan bahsedeceğiz. Güzel değil mi?
İşte bu hocam.
<laughs>
Koşulla bizi Şanal hocam.
Aynen. Şimdi e, üniversiteye girememiş, on bir sene beklemiş. Neyi? Başörtü yasağı varmış. Kendisi de başörtülü. E, master bitiyor. beş sene olmuş, daha doktoraya başlayamamış. sekiz tane İngilizce kursuna gitmiş. beş yıldır İngilizce sınavını veremiyor. Eski evlerinde yirmi üç yıl oturmuşlar. Ee, yıllarca babalarına da e, yalvarmışlar. Baba şu evden taşınalım falan. <laughs> Sonunda diyor evimize taşındık diyor. Sözlenmişler. Altı buçuk yıl evlenmek için beklemiş. Ondan sonra mezun olmuş yedi yıl daha e, iş hayatı olmuş. Şimdi kalıplar e, şeklinde düşünüyoruz ya. Yani bütün bu hikayelerin bir özeti var. Kendisi de çok bilinçli. Benim videoları falan izlemiş. Ama böyle birdenbire beni aradı gündüz. Dedi ki hocam dedi ben burada hep bir gecikme var dedi. Ben de o sırada meşgulüm. Dedim ki ya sen dedim şey yap işte ben her şeyi beklemek zorundayım falan diye tekrar et dedim işte yüz kere yüz elli kere falan. Bunu tekrar ederken içindeki bir ses şöyle fısıldamış ona. O ses ne? Bilinçaltı. Güç olmasın da geç olsun.
Geç oldu.
Kim tekrar ediyordu dedim.
Ah,
Anneannem dedi, annem dedi. Ha teyzem dedi falan. Sonra e şimdi bu teyze tekrar ediyorsa kimden almıştır? Anneanneden. Büyüklerden. Şimdi bu nedir biliyor musun? Çocuklar biliyorsunuz iki üç yaşına kadar transtadırlar. Delta ve teta frekansında yaşarlar onlar. Aa, böyle uçarlar.
kafalar güzel.
Fakat efendim
Kafaları güzel diyorum iki üç yaşında.
kafa güzeldir yani. Ama zihin böyle açıktır. Yani anten açıktır, filtresi yoktur.
Hmm.
Gelen laf bir de büyüklerden saydığı, sevdiği birilerinden söylenmişse onu alır fakat onu doğru bir şekilde de almaz. Şöyle almış demek ki kaydı. Bir şeyin <laughs> güç olmaması için bak geç olması gerekir.
Geç olması gerekir.
Bir de bilinçaltında böyle bir aptal bir taraf da vardır yani.
Ah.
Yanlış eşleşmeler yapan. E bir de çocuk, değil mi? Hem alıyor o bilgiyi hiç tar- düşünmeden, tartışmadan, hem de tuhaf, tuhaf eşleşmeler yapıyor. Bu artık bilinçaltının işleyişi, zihnin nasıl işlediği bir bilim olarak o kadar oturmuş ki, o kadar biliniyor ki zaten. Hipnoz bilimi, N L P bilimi, zihin bilimi bunları zaten yerleştirilmiş. Var, bir sürü kitap var. İlkokulda e, biyoloji gibi işte böyle e, insanın işine gerçekten yaramayacak şeyler çocuklara öğretileceğine, kardeşim sende bir cihaz var, bak bu var. Bu nasıl kullanılır? Araba veriyorsun, çocuk kullanmayı bilmiyor. Kaza yapıyor habire. Kaza işte o başarısızlık dediğimiz şey. Şimdi bu bu kızcağız iki üç üniversite bitirmiş. İşte yazmış yani doktorası şusu busu falan. İngilizce sekiz tane kursa gitmiş. Ondan sonra o söylenen söz, e, tabii belli bir otorite tarafından söylenen bu söz onun hayatında müthiş bir şey sağlıyor. Şimdi biz genellikle insanlar ne yapıyor? Olaylar yumağı içinde hem kaydediyorlar kendilerini hem de ahvah ediyorlar. Ah işte ben de şöyle oldu da yasak olduğu için üniversiteye giremedim, dişim kırıldı, babam ev almadı, ya doktoru şey buluyor ya dişini kıran kişiye suç buluyor. Hem olayların içinde bak ben sordum şunları yazdı diye bile aydınlanma yaşadı kız. Ve diyor ki gülmeye başladım diyor. Trajik, aynı zamanda da çok komik. Komik yani. Aa, bu neyi gösteriyor? Bilinçaltının gücünü gösteriyor. Tak diye bunu kabul etti ya doğru olduğunu. Ha, demek ki her şey ne kadar güç olursa o kadar iyi olur.
Şey geç olursa o kadar iyi olur.
Ne kadar geç olursa.
Peki ne kadar geç? Onun bir tarihi yok. Bu aynı zamanda hiç olmasın da anlamına geliyor. Bilinçaltı öyle almış belli. Çünkü her şey sonunda hüsranla sonuçlanıyor. Yani yedi yıl nişanlısını bekliyor. Sonra e, koca <laughs> koca sonra aldatıyor falan. Bir de olmuyor yani. Şimdi demek ki
Yani bir, bir düşünce bütün hayatımızı belirliyor. Öylesine çocukken bir şey.
kesinlikle öylesine söylenmiş bir cümle. Ama şimdi mesela iki türlü düşünmek lazım. Önce bu e, danışanımın yaptığı gibi olup biten şey olayları yazıp oradaki ortak noktayı bulup sonra tabii onu biz birlikte çalışıyoruz. Ama bu çok bilinçli olduğu için kendisi buldu. Ben ona o cümleyi tekrar etme, ettirme, ettiriyorum mesela sürekli. Negatifi tekrar ettiriyor, ettiriyorum. Artık pozitif olumlamalar kullanmıyorum. Pozitif olumlamalar çok sonra. Yani bu işin negatifi kaydı bittiği zaman çok sonra söylemek lazım. Bunları tekrar ederken birdenbire yavaş yavaş böyle bir şeyin içinden o söyleyen kişi ne söylediği, o sırada söylerkenki sahne bile pat diye gözünün önüne geliyor. Bir nevi regresyon, aydınlanma yaşıyor.
Ama bunu hepimiz yapabiliriz Şanal Hocam.
Ve
Ortak noktaları tespit ettik hayat hikayemizde diyelim.
tabii, tabii yapabiliriz.
Ee, önce olumsuz şeyi tekrar et diyorsun. Neden hep geç oluyor? Neden hep geç oluyor? Bir an.
Ama kalıp, kalıbı bulmak lazım. Tabii ben o kalıbı kendisi bilinçli olduğu için buldu.
Hmm.
Ama insanlar genellikle olay, kişi, yer e, karmaşasında kendilerini kaybediyorlar. Bir de kızgınlık, öfke hissediyorlar. Bir de kendilerini kurban gibi görüyorlar. Sanki kendi bilinçaltları değil de dışarıdan bir güç ona böyle bir kader biçmiş ve onu böyle inim inim inletiyor yani. Halbuki baktığın zaman bu hikayenin bir özü ve özeti var ve özetinin de bir cümlesi var, değil mi? O şekilde.
Hı hı. Yani hikayene de ajite etmeden bak.
Şimdi
Dışarıdan bir göz gibi bak diyorsunuz değil mi?
özetini çıkarmaya çalış.
Özetini çıkarmıyor.
Yani tekrar eden olayların kalıbı ne? Kalıp, biliyorsunuz kalıp ne için kullanırız? Diyelim ki biz bir cihaz ya da bir mobilya yapacağız. Mimar şey yapar, çizer, yazar. Sonra onun kalıbı çıkartılır, ölçüleri verilir. Marangoz ya da tornacı onun bir kalıbını yapar.
Direkt.
Kalıba oturursun, tak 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 aynı ürünü defalarca çoğaltabiliyorsun. Hayatta da aynı şey var işte, kalıplar. Kalıpların devamı döngüyü, döngülerin devamı kaderi oluşturuyor. Kalıbı oluşturan şey ise yargılar, inançlar.
Demek ki e, geç olsun da güç olmasın inanç. O bir kalıp oluşturdu. Sonra o devam etti. Üçer beşer şeyle bu da bir kader oluşturdu. Değişebilir mi? E tabii ki. İnancı değiştirirsen. İnancı nasıl değiştireceğimizi de biraz anlattık. Şimdi bir başka şey daha e, anlatacağım. Yine böyle e, hem yine hem komik aslında. Ondan sonra hatta belki daha sonra bir tane daha anlatırım. Çünkü burada hikayelerde insanlar kendilerini çok buluyorlar burada.
Kendini yakalayacak. Hı hı. Aynen.
Ee, daha iyi anlıyorlar çünkü. Anne babaların bilinçsiz konuşmalarıyla alakalı bir şey. Ee, bir danışanım yine, ya hocam dedi, ben işte çok moralim bozuk. Neyiniz var dedim. İşte benim eşim dedi, en samimi yakın arkadaşımla onlar mercimeği fırına vermişler. Öyle derler ya, mercimeği ne demekse. Mercimek fırın.
Ne demek olduğunu hepimiz anlıyoruz hocam. <laughs>
Hepimiz anlıyoruz yani. Ama hani bu benzetmeyle onun ne ilgisi var onu bir ara araştırın.
Ha, o, o.
<laughs> Fırına veriyorlar. Kaçıyor, kaçıyor gidiyor adam. Onlar e, evleniyor mu ya da işte adam terk ediyor kadını, benim danışanımı.
Vay namussuz diyeceğim, kusura bakmayın.
İşte falan.
O kadar hakkım var herhalde.
Ama şimdi <laughs> anlatınca <laughs> kimseye vay namussuz dememen gerektiğini de öğreneceksin.
Ama bir geri aldım arkadaşlar. Ben bir hayat öğrencisiyim. Hemen geri alırım hocam al derse.
Şimdi ben tabii şey dedim. Bazen konuşurken telefonda bile çaktırmadan regresyon yapıyorum ona.
Hmm.
İşte diyorum e, bu diyorum e, böyle bir inanç işte insanı e, şey yapar, en yakını dan zarar gelir falan gibi bir şey daha ben söylemeden ay hocam dedi ya hatırladım dedi. Tabii herkes bu kadar hızlı hatırlamayabiliyor. Benim annem dedi sürekli biz küçükken evladım insanın başına ne kötülük gelirse en yakınından gelir dermiş hep.
Yakınlarında.
Şimdi bu onun inancı ya. Ya, te, ya annesinin kız kardeşi yaşamıştır ya işte komşu ya yani akrabalarından biri yaşamıştır. Belki de annesinin kendisi yaşamıştır. Bu sabit hüküm dediğimiz bir şey aslında. Sabit hüküm. Bu budur diyor yani. O da ki o sırada yine üç beş yaşında bir çocuk oyuncaklarıyla oynarken, şurken, burken falan annesi de mutfakta iş güç yaparken evladım diyor işte böyle insanın başına ne gelir?
Yani o böyle plak gibi dönüyor. Yankılanıyor böyle. Ra, ra, ra. Hop kazınıyor beyne. Ha, şimdi bu sonucu kim üretmiş oldu?
Kişi kendisi.
Ya kişi kendisi. Ya bu ne muazzam bir şeydir arkadaşlar. Yani bu, ben hep şey derim, <laughs> kuantum ve Kur'an'da da e, bunu yazmıştım. Din günü e, şeyiyle. E, Maliki Yevmiddin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Maliki Yevmiddin diyor. Din gününün Rabbine işte o gün hamd edeceksiniz anlamına geliyor. Kıyamet değil. Dinin gerçekte ne olduğunu öğreneceğiniz zaman e, Tanrı'ya hamd edeceksiniz. Hep beraber. Vay be diyeceksin, diyeceğiz. Hep bütün dünya, bütün insanlar. Ya meğerse yaratıcı ne muazzam bir plan yapmış. Allah'ım tam da ona yaraşır bir şey. Haydi bunu kutlayalım, çalalım, oynayalım falan diyeceğiz. İşte kırk gün kırk gece kutlasan demiştim kitapta, yeridir yani. Bunu öğrendiğimiz zaman hamd duygusu muhteşem bir duygu. Aynı şey bu bağlantıyı kurduğumuz zaman da geçerli. Neden? Ya eğer insan bir negatif sabit hükümü çocuk ya da büyük bir kader olarak kendine yaşatabiliyorsa, o zaman pozitif bir sabit hükmü kader olarak kendine yaşatabilirsin. Ve üstelik bu pozitif sabit hükmü yaratmak için çok paralar harcaman gerekmiyor, çok büyük eğitimler gerekmiyor. Sadece nasıl düşünmen, nasıl hissetmen ve nasıl konuşman gerektiğini bileceksin. Bilinçaltını nasıl yönlendireceğini bileceksin. Burada biz yıllar önce İstanbul'dan İzmir'e gelmiştik. Buraya da çok yakın bir yer, Karşıyaka. Ben böyle konuşurken falan filan. Biri ön, ön sıralarda, hocam dedi biliyor musunuz ben dedi şöyle bir hastalığım vardı, iyileştirdim beni. Ne yaptın dedim. İyileşiyorum demiş. <laughs> Defalarca bunu söylemiş. Defalarca. E, kodlamayı bildiğin zaman öyle oluyor işte. Dolayısıyla önce temizlik, bilinçaltında, sonra yeniden yazılım. Önce virüsleri temizle,
Hmm.
Geçen gün ben kazayla e, telefonda şey bölümü varmış. Uygulamayı temizleme işte yeniden düzenle diye bir bölüm. Tam da danışanımla e, haberleşeceğim. on dakika falan sürdü. Virüsleri temizledi, hepsini yedekledi. E bak telefonda bile bu var. Biz yapabiliriz bunu. Virüsleri temizleyebiliriz. E, yedeklerken de işe yaramayanları atabiliriz. Başka bir danışanım, şimdi bu nasıl temizlenir? Daha sonra geleceğiz. Bir de genel temizlik nasıl yapılır'a geleceğiz. Başarının önündeki engellerle ilgili şeyler var. Ee, böyle nasıl söyleyeyim? Ee, ortalama yargılar var.
Hı hı.
Ee, onlara geleceğiz.
Yakalayabilir oradan insanlar kendilerini. Aynen. Harikasın.
Ve o, evet oradan tanıyabilirler ve yetiştirme şekli var. Az önce söyledim ya, zorluklar ve engel gibi gözüken imkanlar, engel gibi gözüken fırsatlar aslında bizi yükseltici şeylerdir. Ee, onlar hakkında konuşacağız. Başka bir danışanım da o da böyle eli ayağı bağlı gibi. Hiçbir harekete geçemiyor falan. Nedendir, nedendir derken tabii ki şöyle bir komut da veriyoruz. Yani hatırla. Neyi hatırla? Bu sorunun bilinçaltındaki bağlantısını, engelleyici inancını ne zaman, kim tarafından ve nerede oluşturulduğunu, oluşmuş olduğunu bana hatırlat diyorsun. Sanki senin asistanın, sekreterin var. Ona komut veriyorsun. Bilir o çünkü. Ama arşivciye söylemen lazım. Kütüphaneci var, orada oturuyor mesela. Sen şimdi ona hangi kitabı istediğini söylemezsen, eline o kitabın ismini alıp arka tarafa geçip o kitabı alıp getiremez ki. Sen kütüphaneciye baktın, o da sana baktı. Bakışıyorsunuz. Komut vermen lazım.
Hı hı.
Şu hayatımdaki şu engellerin ve şu negatif döngülerin ilk ne zaman, nerede, kiminle yaşadığım olay sebebiyle oluştuğunu ve bendeki e, kalan bir cümle varsa, de, duygu varsa, deneyim varsa bana hatırlatmanı istiyor. Ya rüyada ya böyle tak diye gözünün önüne gelir. Ya birdenbire hatırlarsın ve hiç beklemediğin anda ve hatırlamaya çalışmayacaksın.
Hmm. Bu komutu peki verip unutacağız mı hocam?
Mesela
Düşünmeyeceğiz mi bu komutu?
unutacaksın. Hatırlamaya çalışmak zihin, zihne komut verir, zihinle onları bulmaya... Hayır.
Yani şimdi yine kütüphane, kütüphaneci örneği vereyim. Senin kütüphanedeki hangi kitap nerede hiç haberin yok.
Hı hı.
Adama diyorsun ki sen şöyle dur abi, ben o kitabı bulurum diyorsun. Ne zaman bulacaksın? Ben eskiden Beyazıt Devlet Kütüphanesi'ne giderdim. Oo, devasa koridorlar, kitaplar bilmem ne. Adam gidiyor böyle sarsak sarsak, hayatı orada geçmiş zaten adamın. Bazı insanlar öyle yerleri çok severler. Adamın misyonu o. Gider onu elinle koymuş gibi bulur getir. Sen de o sırada cikletçiyle e, sağa sola bak, şarkı söyle. Komutu verdin ya. Döner dolaşır, iki üç dakika sonra getirir kitabı önüne koyar. Bilinçaltı da öyle çalışır. Şimdi bu pembe fili düşünme şeyidir aslında. Hipnotik e, kuralıdır. Yapma dediğin şeyi zihin yapar. Bu sefer bunu pozitifte kullanıyorsun. Hatırlamaya çalışma dediğinde zihin onu hatırlar.
Hmm.
Mesela zihninde sürekli şey geliyor öyle. Mükemmel olmalıyım, mükemmel olmalıyım. Diyorsun ki asla mükemmel olmaya çalışma. Mükemmel olmayı çalışmayı bırak. Burada ne var? Alt metin zaten mükemmelsin.
Hmm.
Gizli emir var bir de aynı zamanda. Bak bunlar zihin kanunları. Bunları bilecek, öğreteceksin lisede, üniversitede. Hatta mahalle aralarında kurs atacaksın, kurs. Bunları insanlara öğreteceksin.